Burası Ordu'nun Aybastı ilçesinin Toygar köyü. Saliha Mengeş'in evine geldik. 5 çocuk annesi Saliha Mengeş. Bundan tam 2,5 yıl önce Saliha Mengeş'in kocası inşaat ustası Beşir Mengeş çalışmaya gidiyorum diyerek Çanakkale'ye gidiyor ve bir daha dönmüyor. İddiaya göre bir süre sonra eşi Saliha Mengeş'i arayıp daha dönmeyeceğini, artık Çanakkale'de başka bir kadınla beraber olduğunu dile getiriyor. Şimdi bu evde Saliha Mengeş ve 5 çocuğu hayat mücadelesi, yaşam mücadelesi veriyor. Ne zaman terk etti burayı?
Bu 3 sene oluyor aşağı yukarı. Üçüncü seneye döndü.
Sizle vedalaşmadı mı?
Yok yok, hiç ne danışması? Hiç gelmedi bile.
Burada ailenin durumu çok iyi değil sanki.
Yok neyse ya işte bulursak beraber, yok bulmazsak öyle.
Saliha ve Beşir Mengeş çiftinin 5 çocuğu baba hasreti çekerek büyüyorlar.
Kim kim kalıyorsunuz bu evde?
Bu evde sadece annem, kardeşlerim.
Baba nerede?
Baba bilmiyorum yani şu an.
İlayda, babanla kaç yıldır görüşmüyorsun?
2,5 yıl oldu. Ya çalışmaya gidiyorum dedi her zamanki hali. Yani gidiyorum dedi. Ki biz de çalışmada zannediyorduk zaten. Öylesine bir vedaydı.
Babanı özlüyor musun?
Diğer çocuklar gibi ben doya doya babama sarılamadım. Hani vakit geçiremedim, gezemedim, dolaşamadım. Dönebilir, bir şey de diyemem. Ya benim için olmasa da kardeşlerim için dönsün. Dönsün, babalık yapsın.
Geçen sene Ramazan'da, bu yıl değil. Geçen seneki Ramazan'da bana bir gece telefon etti. Alo dedim, baktım o. Beşir sen neredesin oğlum dedim. Ben dedi çalışıyorum dedi. Çalışıyorum dedim. Nasıl çalışma dedim. Sen gideli 2 sene oldu, çoluğuna çocuğuna niye 5 kuruş para göndermiyorsun dedim. Evlendin değil mi dedim. Onun bunu çocuğuna bakıyorsun, senin çocuklarına dönsün diyorum. Çoluğuna çocuğuna baksın diyorum. Karısına sahip çıkacak. Karısını istemezse gene gelsin. Karısını çocuklarına sahip çıksın, boşasın karısını. Çaresiz kaldı benim gelinim. Geç yaşta ne yapsın yavrum? Benim gücüm yetmiyor. Madem karısını istemiyor, çocuklarını toplasın, karısını istemezse elin kızını boşasın. Güvencini eline versin. Benim Salih'imi dünya kimse tutmaz.
Tutmazlar hiçbirisi.
Benim gelinim tutmaz. Ondan hariç 3 tane 4 tane gelinim daha var. Dünya bir yana, Salih'im bir yana bana. Benim okumuşluğum yok, bir şey bilmiyorum. Benim bu çocuklarıma yazık değil mi? Baba yok, 3 senede görmedi sabırlarım. Bu okulda hastalandı, okulu bıraktı çocuk. Okuyamadı o gittikten sonra kafası şey gibi oldu çocuğumun. Ben Beşir'i bulmaz istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Bekir Mengeç ailesine geri dönecek mi?
Yani o Karadeniz'in meşhur sisi var ya, aslında bu ailenin üstüne çökmüş 2,5-3 yıldır siz böyle bir karanlıkta evin babasını bekliyorsunuz.
Evet.
Yani kızının cümlesi üzerine ben cümle kuramam. Dönsün gelsin babalık yapsın diyor.
Okuyamadı işte İnci Hanım. O 2 senedir kafası yani şey yaptı da derslerine konsantre olamadı.
Nasıl olsun çocuk ya? Nasıl olsun? Şimdi çalışmaya gidiyorum diye gitti.
Evet.
Bir ay sonra aradı. Ondan sonra bir daha hiç haber yok mu?
Yok, aramadı daha, telefonlarına ulaşılmadı.
Ve öğrendiniz ki bir akrabanız olan evli bir kadınla birlikte Çanakkale'de.
Evet.
Birazdan İzmir'de kaybolan Ahmet Karadayı konusundaki gelişmeleri sizlere aktaracağız. Bu arada Ahmet Bey'in annesi de bugün bizimle birlikte, Şerife Hanım da geldi. Az sonra Şerife Hanım da bildiklerini bize anlatacak. Süleyman Bey'den bir haber var mı? Hepsi az sonra. Ve Şahizer Hanım'la görüşmeye gitti Semiha Hanım, annesi. Bu görüşme nasıl geçti? Az sonra stüdyomuzda olacak Semiha Hanım. O konudaki bilgiler de canlı yayında yine size aktaracağımız başlıklar arasında sevgili seyirciler. Ama gelen her kadın mı acılı olur ya? Gelen her kadının mı yüreği yanık olur? Her çocukların çoğunun boynu bükük mü ülkede diye düşünmeye başladık artık şu programda her gün şahit olduğumuz hikayeleri dinledikçe. Saliha Mengeş Ordu'dan geldi. 40 yaşında gencecik bir kadın daha. 5 çocuğu var. En büyüğü 19 yaşında, en küçüğü 3 yaşında. Ve o en küçük çocuk babayı bir kere bile görmemiş. Benim babam var mı, babam kim diye soruyor ve anne ona cevap veremiyor. Oysa o baba hayatta. Oysa o baba ekmek parası kazanmaya gidiyorum diye evinden vedalaşıp çıkmış. Sonra ne olmuş? Halasının torunuyla o kadın da evliyken birlikte yaşamaya başlamışlar. Ve eve tek bir kuruş para bile göndermemiş.
Göndermedi İnci Hanım. Hiç aramadı da tek kuruş para da göndermedi.
Salih nasıl geçiniyorsun? Yani Ordu'dasın, fındık bahçen falan var mı?
Yok, hiçbir şeyim yok.
Hiçbir şeyin yok.
Hiçbir şeyim yok. Sadece geçen sene o işkurdan başvurdum, okulda çalıştım 9 ay.
Evet. Okulda temizlik, evet 9.
Evet. Ondan sonra işte yok bir şey.
Başka bir gelirin yok.
Yok, hiçbir gelirim yok.
Nasıl bakıyorsun bu 5 çocuğa?
Ne yapayım, elimden geldiği kadar. Yani yapabildiklerim kadar yaptım. Büyük kızım mesela ne kadar okumak istedi? İmkanım olmadı. Bir yere yerleştiremedim. Bir yurt bulamadım. Yani kurslara falan gönderemedim.
Kaçıncı sınıfta bıraktı okul çocuk?
Küçük çocuğa bakmak zorunda kaldı.
Hey.
Ben işten işe girdiğimde mecbur.
Lisedeyken mi bıraktı?
Yok. Liseyi bitirdi.
Orta. Liseyi bitirdi.
Üniversite sınavına gireceği zaman işte çocuğa bakmak zorunda kaldı. Ders çalışamadı evde.
Vallahi Salih, şu arada ben sevgili seyircilerime bir şey söylemek istiyorum. Üzerinde çalıştığımız bir konu var. Bu konuda sizden gelecek desteklere de çok ihtiyacımız var. Şu anda onu şekillendiriyoruz. Yani bu nedir? Şöyle küçük bir başlık vereyim. Bir burs şeyi geliştireceğiz. Seyircilerimizle ihtiyacı olan, özellikle ağırlıklı olarak kız çocukları olmak üzere bir bursiyer sistemi geliştirmek istiyorum ben. Arkadaşlarım çalışıyor üzerinde. İnşallah onlardan biri de senin evladın olur, onu okuturuz Salih.
İnşallah. İnşallah. Çocuğum çok okumak istedi işte. Babası gidince olmadı işte. Ben çalışmak zorunda kaldım. O da küçük çocuğa bakmak zorunda kaldı evde.
Şimdi bir yandan eğitimlerin aksaması var. Diğer yandan da bu çocuklar babayı görmüyor.
Evet.
Gelsin babalık yapsın diyor.
Görmüyor. Aramadı bizi. O kız çocuğum babası, hattı babasının üstüneydi. Ona bir fatura bilgisi gelmişti. O numarayı aramış. Açmışlar telefonu. Ondan sonra işte baba sen kimsin işte yanlış aradın diye sormuş. Ki burada öyle birisi yok de demiş birisi arkadan. Kim idi bilmiyorum. Baba mı da anne dedi.
Babası ona.
Kendini inkar etti dedi. Telefonu kapattılar dedi. Daha da ulaşamadım zaten aradım da dedi.
Tam 2,5 yıldır mı hiç haber yok koca?
2 sene oldu. Mart ayında 2 sene oluyor işte.
Peki. Mart'ta 2 oldu. Mart'tan bu yana artık 2,5 yıl oldu.
He.
Yani Ekim bitti, Kasım'a geldik. Neydi büyük kızın ismi?
Burcu.
Burcu hatta şu anda. Burcucuğum merhabalar.
Merhaba.
Canım benim okul yarım kalmış ama inşallah ona tekrar başlarsın ha.
İnşallah.
İstiyorsun okumayı.
Yani.
Peki baban yok 2,5 yıldır. Yani şu anda bizi izliyorsa baban ve onunla birlikte yaşadığını söylediğiniz akrabanız.
Evet.
Ne söylemek istersin babana?
Ya en azından diğer kardeşlerim için dönmesini istiyorum. En azından sahip çıksın, babalık yapsın. Ben bir şey görmedim hani zaten çoğunlukla çalışıyordu. Ben evdeydim yine. Okuldu işte sınavlardı falan.
Hı hı. Sen
Pek görmüyorduk zaten kendisini.
röportajda da bunu söyledin, o cümleni hatırlıyorum. Yani tıpkı daha önce olduğu gibi dedin. Daha önce de babam böyle çalışmak için uzaklara mı giderdi?
Aynen. Evet, genelde İstanbul'a çıkıyordu işte. En son gittiğinde Giresun'a gitti. Orada da yapamamış zaten. Amcamla beraber çalışacaklardı.
Hı hı.
Sonra işte döndüler. Bursa'ya gideceğim dedi. Gidiş o gidiş daha yok.
Bursa'ya dedi ama Çanakkale'ye gitti.
Evet.
En son bu fatura nedeniyle bir numara gelmiş, bir aramışsın, babanla aslında konuşmuşsun Burcu.
Evet konuştum ama arkadan birisi öyle biri yok dedirttirdi. Eminim %100 babamdı çünkü sesinden tanıdım.
Sesinden tanımaz mı insan babasını, değil mi?
Evet.
Peki arkadaki ses bir kadın sesi miydi, erkek sesi mi?
Erkek sesiydi.
Erkek sesi. Peki babanla sen tanıdığında baba sensin bir şey diyebildin mi?
Diyemedim. Yani aradığım numaranın sahibi öyle biri yok burada deyip direkt telefonu kapattı.
Hı hı.
Zaten daha ulaşamadım.
Burcu, sen kardeşlerim için diyorsun ama yani hangi yaşta olursak olalım baba bizim için en büyük güç ve değer. Yani ona en çok ihtiyacı olan yaşlardasın aslında sen de. Buradan ne söylemek istersin ona?
Ya ihtiyacım vardı aslında ama yani sonuçta 2,5 yıl oldu. Aramadı, sormadı. Benim de ağrıma giden yerler oldu.
Kızgın mısın ona?
Dönsün. Ya bazen kızdım, bazen hani yokluğuna alışmak zor oldu.
Hı hı.
Ama dönsün yani en azından kaldığı yerden devam etsin.
Peki evde kardeşlerin babanı sorduğunda yani siz nasıl bir hayat sürüyorsunuz 2,5 senedir?
Annem çalışıyor. İşte çocuklar sormuyor zaten. Artık onlar da farkındalar. Sadece en küçük kardeşim biraz işte babam yok, var mı gibisinden sorular soruyor bazen.
Hı hı.
Onu da bir şekilde geçiştiriyoruz zaten.
Ne zaman bıraktı kardeşlerin babayı sormayı?
Ya geçen seneden beri işte babamın ne adı geçiyor ne de baba kelimesi anılıyor bu evde.
Yani onu yok mu kabul ediyorsunuz Burcu?
Ettik artık yani mecburen hani aramıyor, sormuyor. Sonuçta bizi umursamayan o kendisi. Biz yok saymışız, yok kabul etmişiz, çok mu?
Peki baban diyelim ki bağlansa, arasa affedebilir misin onu?
Bilmiyorum, emin değilim.
Hayır, İnce Hanım, şimdi burada bir hayırsız baba durumu var bence.
Buyur. Hı hı.
Şimdi bu yaşlanacak, elden ayaktan düşecek, evlatlarından hayır bekleyecek.
Hı hı.
Çok bekleyecek bence ama o evlatları da onun suratına bakmayacak. Yani bunu da düşünmüyor insanlar. Mutsuzluk üstüne nasıl bir hayat kurabilir ki?
Asla kurban. Eksik.
Tabii.
Şimdi bu arada Burcucuğum hatta kal. Burcu'nun babasının birlikte gittiği, Beşir Bey'in birlikte gittiği, yani halasının torunuymuş ve yani Çanakkale'de birlikte olduğu bu kadın evliymiş aslında bu ilişki başladığında.
Evet. Evet.
O hanımefendinin eşi telefon attığımızda. Merhabalar.
Merhaba.
İsminiz neydi?
İrfan Yalçınkaya.
İrfan Bey. Eşiniz Nurtaç'la birlikte mi gerçekten Beşir Bey?
Evet efendim, doğrudur. Salih Hanım'ın anlattığı gibi.
Ve siz o dönemde evliydiniz, öyle mi?
Evet.
Peki bir de sizden dinleyelim bu olayı. Ne zaman oldu? Siz nerede yaşıyordunuz? Onlar birlikte mi kaçtılar?
Aşağı yukarı 2 sene oldu zaten. Ben bunları yakalamıştım.
Nasıl yakalamıştınız?
Öncelikle telefon mesajlarında yakalamıştım.
Kaç yıllık evliydiniz?
Aşağı yukarı 4 yıllık falan, 4-4,5 yıllık evliydim. O zamandan bahsediyorum.
Nerede yaşıyordunuz?
İstanbul'da.
Peki, evet İrfan Bey.
İşte ben önce telefon mesajlarını yakalamıştım. Ondan sonra bayağı bir zaten aile içinde bir şiddet yaşadık biz. Ondan bir hafta sonra bu ev boşalttı, kaçtı.
Kaçtı. Çok.
Evet, başka bir yerde, başka bir sokakta diyelim, yakın bir yerde ev tutmuşlar beraber, dükkan gibi bir şey.
Çocuğu var mıydı acaba?
Hı hı.
İşte orada öyle yaptılar. Oradan da tekrar ben duyunca bunlar tamamen kaçtılar oradan. Çanakkale'deler şu anda.
Önce İstanbul'da yaşadılar, öyle mi?
Evet, çok az zaten. İstanbul'da yaşamaları çok az. Öyle yani bir ay bile yok diyecek kadar az.
Hı hı.
Şu anda Çanakkale'deler. Benim çocuğum da onların yanında.
Nasıl, bir dakika, çocuğunuz var sizin, onu da alıp kaçtı eşiniz, öyle mi?
Evet.
Yok, çocuğum zaten benim mahkemem biteli bir ay oldu. Ben boşandım.
Evet.
Çocuğumun velayetini de anneye verdiler. Sağ olsunlar.
Bir dakika ya, karınız sizi evliyken aldatıyor. Yani sizin iddianız.
Evet.
Evliyken aldatıyor. Sonra o adamla kaçıp gidiyor. Evli bir adam bu adam. 5 çocuk babası ve velayette anneye veriliyor.
Evet.
Kaç yaşında şimdi yavrunuz?
Şu anda 5 yaşına girdi.
Şimdi
Yani
Hocam şimdi yaşı
şöyle.
Allah
küçük olduğu için tamam da görebiliyor musun çocuğunu?
aşağı yukarı bir senedir görmüyorum ki bu ay işte ay sonu gitmeyi düşünüyorum ama şu anda ne kendisine ulaşabiliyoruz telefonla, ne belli bir adresi var. Yani tabii mahkemeye sunduğu adrese gideceğim ister istemez.
İrfan Bey buyurun gelin. Buyurun gelin, sizin çocuğunuzu da arayalım isterseniz.
Kesinlikle.
Gerçekten inanılır gibi değil.
Yani işte ben Allah razı olsun, ben çocuğum için sabrettim bunca yıl. Çocuğum için elimi kana bulamamak için dua ettim, sabrettim.
Yok, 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 öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Sabrettim. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Ben kurtuldum. Yani zor bir şey. Her şey çocuklar için.
Ama hala
Evet.
Çocuklara oluyor.
kurtulamamışsınız. Çocuğunuz orada.
Çocuğunuz var.
Çocuğunuz orada, hala kurtulamamışsınız. Yani mahkemenin başında belki de mahkeme çocuğun yaşı anne şefkatine ihtiyaç duyduğundan kaynaklı olarak anneye vermiş olabilir.
Heh.
O durumda annenin hangi pozisyonda olduğuna veyahut da niye evi terk ettiğine bakmaz mahkeme. Sadece çocuğun üstün yararına bakar.
Bakmadı.
Ama sizin bir yıl boyunca halen çocuğunuzu görmemeniz karşı tarafın velayetinin iptali sebebi de olabilir.
Bakmadı zaten.
Dolayısıyla bence bu noktada müracaatınızı yapın, velayetini de almaya çalışın çocuğunuzu.
Evet.
Bir de Hasan Bey, ahlaksız bir hayat içinde yaşayan kadına velayet verilir mi?
Zaten bu yani şöyle diyeyim.
Hocam bu noktada Yargıtay'ın çok değişik kararları var. Bazı durumlarda verilir, bazı durumlarda verilmez. Bu durumda mahkeme muhtemelen çocuğun üstün yararı, çocuğun annesinin yanında kalmasını uygun görmüştür.
Evet.
Ama benim kanaatim verilmemesi yönünde.
Evet.
Yani çünkü evli bir adam ve 5 çocuğunu kendisi bırakmış gitmiş bir adamla yaşayan, evliyken yaşayan bir kadına tabii ki anneye ihtiyacı var çocuğun ama buna velayetin verilmesi demek bu çocuk nelere şahit oluyor?
Benim kanaatim verilmemesi yönünde. Tabii.
Kendi 5 evladını aç susuz bırakan bir adam şimdi başka bir çocuğa bakıyor, öyle mi?
Kesinlikle.
Şey,
Salih.
Evet.
bu bayan 4 tane çocuk da bir yerde bıraktı İnci
Ki
Nasıl?
Hanım.
yani İnci Hanım.
Yani İrfan Bey ikinci eşi onun.
Bir saniye İrfan Bey, sizden önce de 4 çocuğu mu varmış Nurtaç'ın?
Evet, bu benim ve onun ikinci evliliğiydi.
O çocuklar nerede?
O çocuklar babasında zaten şu anda babasında velayetleri de.
O çocuklar babasında.
Oo, Nurtaç Hanım sizden önce başkasıyla evli. 4 çocuğu orada bıraktı. Geldi sizinle evlendi. Sizinle evliyken evli olan Bekir Bey'le Salih Hanım'ın eşiyle ilişki yaşamaya başladı.
Evet.
Sonra kaçtılar ve şimdi Bekir Bey hala evli.
Evet.
Senin eşin Nurtaç, senin 5 yaşındaki çocuğun da onların yanında. Öyle mi?
Evet, doğru.
Gerçekten pes. Gerçekten pes. Şimdi
Ya zaten şu anda zaten kabul etmiyorlar. İkisi de kabul etmiyor birlikte olduklarını ki. Yani ben o kadar ispatladım, mahkemeye deliller sundum. Yani hiçbirini ispat edemedim mahkemeye kabul etmedikleri için.
kabul etmiyorlar birlikte yaşadıkları. Nerede olduğunu söylüyor sizin eşiniz mesela?
Ben gözümle gördüm Çanakkale'de, yani evlerine kadar gittim. Uzaklaştırmam olduğu için çocuğuma yanaşamadım.
Çanakkale'ye kadar gittiniz. Çanakkale'nin neresinde yaşıyorlar?
Evet. Lapseki diye ilçesinde yaşıyorlar.
Lapseki'de yaşıyorlar. Sen hiç gittin mi Çanakkale'ye Salih?
Benim öyle bir imkanım olmadı. Yani ben o şartlarda nasıl gidebilirim ki?
Yani ben gittim
Neyle gidebilirim?
Bilet bile alamam diyorsun.
Aynen.
Çocukların karnını zor doyuruyor Salih.
He.
Peki yani bir de akraba.
Aynen.
Kaç yaşında Nurtaç Hanım?
30 civarı falan.
Eşi bilir.
30 civarı.
Evet. İnci Hanım zaten ben lafınızı kesiyorum.
Bekir Bey, efendim?
Ben 3-5 gün önce nafaka yatırdım.
Evet.
Nafaka yüzünden dedim hesap numarası açın Nurtaç Hanım kendi üzerinize, banka üzerinden yatırayım dedim.
Evet.
Bana gitmiş Beşir Bey'in postane hesap numarasını vermiş.
Beşir Bey'in üzerinde. O, bu aslında bir delil değil mi
Evet.
Tabii delil.
hocam?
Kesinlikle bu delildir.
Bu Beşir Mengeş.
Hatta bu velayetin kaldırılması için de bir nedendir.
Evet.
Ahlaksız hayat sürdüğünün de bir göstergesidir artık bu. Yani bunun için bence müracaat edin.
Heh.
Bununla ilgili olarak velayetin size geri geçmesiyle alakalı.
Anladım, doğru.
Boşanalı ne kadar oldu?
Bir ay oldu benim mahkemem biteli.
Ama siz diyorsunuz ki evliyken ben bu mesajları yakaladım. Evliyken
Tabii ki, tabii ki bu 2 senelik olay yani.
2 senelik olay. Aslında İstanbul'a çalışmaya geldiğinde bu Nurtaç'la mı birlikteymiş o dönemde?
Evet. O
Ya zaten onlar akraba, dayı kızları, hala çocukları.
Evet, halasının torunu. Hala çocuk, evet.
ben gitme dedim.
Evet.
O kış Giresun'da çalışıyordu yine kardeşiyle.
Ha.
O bir merak böyle yani bir hevesle gitti. Sürekli gitmek istemeyen gurbete bir adamıydı kışın. Yani durduramadık. Kardeşi de çok yalvardı.
Ne iş yapar, mesleği nedir?
İnşaat. Yani kış günü dedim dışarıda kalacağım mesela yani 3 atıyorum ayda 5 gün 10 gün çalışacağım.
İnşaatta çalışıyor.
Çocukların yanında Evde otur dedim ben, gitme dedim. Ondan sonra durduramadık yani.
Yani.
Bir hevesle gitti.
Aslında gitme nedeni iş değilmiş.
Öyle bir istek vardı ki içinde.
Evet, o hevesin nedeni belliymiş yani.
Ben de şaşırdım yani o sene.
Evet, iş değilmiş yani.
Gitme dedik, durduramadık.
Ya
Olaylar işte ben duyduğumda işte yakalanmış, eşi yakalamış, kaçmışlar falan. Ondan sonra köye geldi İnci Hanım'ı.
Evet.
Köye geldi, oturdum ben konuştum. Dedim böyle böyle, senin dedim boyun kadar 2 tane genç kızım var dedim. Bunu ayıp değil mi dedim senin yaptığın dedim. Ben de bir karıyım dedim. Her zorluğa katlandım mesela senin dedim. Yani neyin var, neyin başını bekliyorum? Ben çocuklarımın başını bekliyorum burada dedim. Ondan sonra anlattım. Bir yaparsın, iki yaparsın dedim. Bir üçüncüde de bir yerde kalırsın, daha da kurtulamazsın dedim. Az dedim aklı başına topla, senin genç kızların var, utanmıyor mu? Herkes seni konuşuyor mahallede dedim.
Hı hı.
Hiçbir şey fayda etmiyordu. Ne konuşsun ne. 5 tane dedi çocuğumun ölüsünü öpeyim dedi. Yemin etti bir de benim öyle bir şeyim yok dedi.
Yok.
Kardeşiyle bir iki gün sonra Giresun'a gitti çalışmaya. Akşama kadar telefonda görüşürmüş. Yani bu neyin nesi? Patron da demiş ki, ya demiş, kardeşinin adı Yaşar, Yaşar demiş. Bunda bir şey var ama neyi? Ben çözemedim demiş. Yani çalışmayla alakası yok bunun demiş. Sürekli telefonda görüşüyor, sürekli telefonda görüşüyor demiş. Ben bir şey anlamadım bundan. Bunun bir sorunu, bir derdi mi var demiş. Benim anladığım kadarıyla demiş, bunun meselesi kadın meselesi demiş. Ama kimseye bir şey söylemedi.
Sonra kalk. Peki Salih sana boşanma davası açtı mı Beşir?
Söylemiyor yani. Açmadı. Ben şikayette bulundum.
Boşanma dava. Ne şikayetinde bulundu?
Ondan yani çocuklarına bakmıyor diye şikayet ama bana dediler ki uzlaştırma bürosundan aradılar beni Ünye'den.
Bakmıyor diye şikayette bulundu. Evet.
Yani hiçbir hak talep edemezsin dediler, bu türlü dediler.
Bir talep edebilir misin? Onu soracağım ama sen peki uzlaşma deyince aklıma geldi. Dönüp gelse barışır mısın Beşir'le? Ha?
Yani mecburen İnci Hanım ne yapacaksın çocukların?
Niye mecburen Salih?
Yani mecburen derken ya çocuklarının başında olsun yani babalık yapsın. Benimle alakası yok zaten.
2,5 yıldır çocuklarına babalık yapmayan biri. Mesela diyelim ki Nurtaç'la küstü geri geldi.
Onu demek istemiyorum. Çocuklarıyla iletişimi koparmasın.
Senin barışman gerekmiyor çocuklarına iletişim kurması.
Benimle yaşama, benimle yaşama gibi bir şansı yok zaten daha.
Ha, çocuklarına sahip.
Çocuklarıyla iletişimi kopartmasın. Onların hep sevgiye ihtiyacı var, babaya ihtiyacı var. Hepsi de küçük. Mesela koya bayramda amcaları geliyor. Çocuklarıma bakıyorum öyle garip garip. Onlar gezmeye gidiyor mesela. Alıyorlar çocuklarını, arabaları var. Benimkiler şurada kalıyor. İnsanın içi eziliyor işte o zaman.
Özellikle bayramlar.
Yani çocuklarıyla ilgilenmesini istiyorum.
Şimdi seyirciler yanlış anladı.
Ben yok, barışmak yok.
Yani sen sanki kocanla barışacaksın. O çocuklarıyla ilgilensin demek istiyor. Bu arada Beşir Bey'in annesi mi Nuriye Hanım arkadaşlar?
He, ben barışmak değil yani.
Nuriye Hanım hatta Beşir Bey'in annesi. Nuriye Hanım.
Evet İnci Hanım.
Şimdi oğlunuz 2,5 yıldır ortalarda yok. Sizi de mi aramıyor hiç?
Beni de aramadı İnci Hanım, beni de aramıyor. Beni de geçen Ramazan'da bir sefer aradı. Aynı sunucularına da söyledim.
Evet.
Daha da o arayış aramadı. Çekiştim, çocuklarına kim bakıyor, eli kızıyla evlendin. Bugün gene bak, bugün gene bana telefon geldi İstanbul'dan. Nurtac'ın babası Sultanbeyliği'ne gittiler. Beşir'in yanından şu anda kızı Sultanbeyliği'ne gittiler ki ayrı yaşıyorlar desin diyerekten. Beşir Mengeş'in yanında benim kızım yok desin diyerekten kızını Beşir'in oradan Turgut Beyliği'ne hareket ettiler.
Aa, bir dakika, yayını izleyince
Çanakkale'den. Ha.
Tabii tabii.
Ha.
bunlar birlikte yaşamıyor diye göstermek için. Ama yalnız bunlar yani bu sizin iddianız ama bizim var ya seyircilerimiz ne biliyorlarsa paylaşır, hiçbir yalan da böyle kalmaz, yanlarına kar kalmaz.
Ha.
Hepsi ortaya çıkar.
Ayaklarımı öpeyim İnci Hanım. Ayaklarımı öpeyim.
Estağfurullah, estağfurullah. Ben sizin ellerinizi öperim, siz bir babaannesiniz. Torun,
Ben de çıkacağım. Ben de çıkacağım İnci Hanım. Ben de geleceğim.
buyur gel, buyur gel.
Öleceğim. Ölümü kodum o oğlanın yolunu. Ölümü kodum. Benim gelinim dünyada bir gelinim. Bir tane, dört tane mi bir tane gelinim o gelinim. Onu garip yollaman, onun kocasını bulun, ne yaparsanız yapın. Ya cezaevine atın, ya da ne yaparsanız yapın İnci Hanım. Ayaklarının altına öpeyim yavrum.
Onlar bizim işimiz değil tabii ama Nuriye teyzeciğim ben yarın seni buraya bekliyorum o zaman. Arkadaşlarım şimdi biletlerini alırlar. Tamam, yarın gel benim misafirim ol. Senin bu oğlun Beşir.
Tamam.
Hadi eşini istemiyor diyelim. Olabilir. Salih Hanım'la sorunu olabilir. Ama 5 evlat var. Bunun da yolu bu değildir. Açarsınız boşanma davanızı, yolunuza gidersiniz. 5 evladı 2,5 yıldır aramıyor.
Benim okumuşluğum ne hiç yok. Nereye geleceğim İnci Hanım ben?
Ben ona o konuda arkadaşlarım yardımcı olacak Nuriye Hanım sana, tamam mı?
Tamam, tamam, tamam.
Şimdi telefonu kapatma, onlar bilgi verecek sana.
Tamam.
Ve bir anne aranmaz mı ya? Kaç yaşında kadın ya?
Tamam.
Aranmaz mı efendim?
Aramadı. Ya, sizin de evlatlarınız anaz babaz var. Yavrum aramadı, yavrum aramadı. Aramadı. Garip sütüm ben de özledim, ben de özledim. 2 sene 3 sene oluyor neredeyse, 3 sene. Turgut Kayar ayırdım. İlaç mı içiriyorlar çocuğum? Öyle bir çocuk değil de efendi de efendi. O Nurtac'ın anası yaptı yavrum.
45. Şimdi onları da arkadaşlarım araştırsınlar ama az önce İrfan Bey önemli bir şey söyledi.
Heh.
Dedi ki ben İrfan Bey kim? İşte Saliha'nın eşiyle, 5 çocuğunun babasıyla giden kadının eski eşi, bir ay önce boşanmışlar. Evliyken görüşmelerini yakaladım diyor. Benim çocuğum da onların yanında diyor.
Evet.
Hatta nafakayı da Beşir Bey adına bir hesap numarasına yatırıyorum. Birlikte değillerse niye bu hesaba bu para yatıyor?
Evet, evet, o, evet.
Beşir Bey, sizin bir sesinizi duymak istiyoruz. 5 evladınız aslında sesinizi duymak istiyor.
Allah Beşir ölsün ağrıyım.
Arkadaşlarım sizinle konuşacak. Kapatmayın telefonunuzu. Ben Burcu'ya da buradan sevgiler gönderiyorum.
Tamam.
İrfan Bey, sizi daha sonra tekrar alacağım yayına.